Edebya Podcast, Mustafa Uysal. Söz, eylem, niyet, olan ve olması beklenen. Çok basit anlatacağım, belki kolay anlaşılır. Halı sahada maç yapıyor. Hem spor yapıyor hem sağlığa faydalı. Fakat asıl amacı ve niyeti savcıya yakın olmak, tanışmak, samimiyet kurmak. Bir tepsi baklava ile yeni arkadaş ortamında ikramda bulunuyor. Allah'ım ne büyük ikram ve cömertlik. Fakat ortamdaki insanların onayını alıp hızla kariyerinde yükselmek istiyor. Niyet ve amaç görünenin çok ötesinde. Sabah namazlarına gelen bir delikanlı var bir iki aydır. Maşallah, ne güzel. O genç cemaatten birisinin evinde kız isterken görülüyor bir zaman sonra. Meydanda dinozor hakları için eylem var. Elebaşları nasıl da canla başla bağırıyorlar. Bu nasıl bir gayret? Dinozorlar için bu gayret doğrusu bravo demekten başka ne denir? Sonraki yıl genel müdür olarak görüyoruz kendisini. Dinozor heykeli var masasında. Artık eylemlerde pek görünmüyor. Kapının önünde yatan kediyi seviyor hararetle ve yüksek sesle. Bir yandan da gözü alımlı hanımın üstünde. Yeter. Bu kadar örnek kafi. Yazmadığım örnekler de resmi geçit yaptı zaten siz bunları dinlerken gözünüzün önünden. Hayatın akışı içinde imtihan olduğumuzu unutuyoruz. Dindarımız mezarda sorulacak soruları ezberleyince ferahlıyor. Diğerleri Sırat Köprüsü'nden geçilecek adamların peşinde koşuyor. Şu bizim dinimiz veya şu sizin dininiz, hangi din olduğunu bilmiyorum ama adı tanıdık değil, dinler tarihinde bulunabilir belki, bir türlü ahlak üretmiyor. Düz insan üretmiyor. Ya göründüğün gibi, aman efendim geçiniz, kimse göründüğü gibi olmasın lütfen. Lütfen olduğu gibi de görünmesin. Çok tehlikeli şeyler bunlar. Örneklerini kafanızda bir canlandırın dediğimi anlayacaksınız. İçinde fahişe taşıyan bir kadının olduğu gibi görünmesini istemezsiniz sanırım. Bırakın tenhada ne yapıyorsa yapsın. Bize öyle görünmesi gerekmez, hiç gerekmez. Sert bakışlı bir adamın yumuşak kalbinin de göründüğü gibi sert olmasını da istemezsiniz. Hiç kimsenin içindeki çocuk veya içindeki bilmem ne ile ilgilenmiyorum. Söz ve eylemlerini niyetleriyle birleştirsinler yeter bana. Yapmadığınız, yapmayacağınız şeyleri söylüyorsunuz, söylüyorum. Niçin? Elbette seni aldatmak için yapıyorum bunu. Çıkarlarımı koruyorum. Sakladığım şeylerin açığa çıkmasını istemiyorum. Ulaşmak istediğim şey hemen belli olsun istemiyorum. Seni etki altına almak istiyorum.
Beni ahlaklı yapacak şeylerin en başında bu var. Sözlerim, işlerim ve niyetlerim bir olmalı. Böyle değilse beni sevme. Ne yaparsam yapayım sevme beni. Beni takip etme, benimle yürüme, bana asla güvenme. Lütfen benden uzak dur. Kaybedenlerden olursun. Bunları sen de yaparsan, yani zihnin ve elin, dilin ayrı işliyorsa sen de kaybedenlerden olacaksın. Dur, hemen heyecan yapma. Hemen kaybetmeyeceksin. Yakın vadede çok kazanacaksın. Şan, şöhret, para, güç, ayrıcalık ve daha neler neler. Sahiden çok kazanacaksın. Uzun vadede kaybedeceksin. İnsanlar seni görecek. İnsanların çok yavaş çalışan ve insanların içini görebilen gözlükleri vardır. İşlemcileri hep çok eskidir bu gözlüklerin. Çoğu da her zaman yanında taşımaz. Bu yüzden biraz geç olur ama en nihayet görürler senin niyetinin ve işlerinin aynı olmadığını. Bu birinci kaybedişin olacak. Dahası da var. Hesap günü de rezil olanlardan olacaksın. Ne uzak bir tarih değil mi? Bugün ölen ihtiyar dün ne uzak görüyordu ölümü. Ölümle korkutmak değil niyetim. Kimse de korkmuyor zaten ölümden. Yani ölümle birlikte gelecek hesaptan korkmuyor insanların çoğu. Sizi ancak çivili yatak gibi vicdanınız rahatsız edecek. Onu da saklayacaksınız. Saklamak için her gayretiniz içinizde onulmaz bir yara açacak. Hayatınız cehennem olacak. Sahiden. Münafığın cehennemi hepimizi yakıyor olacak. Her neyse, insanları aldatmadan da mutlu olabilir ve isteklerimize ulaşabiliriz. Biraz daha zor ve yorucu olsa da bunu yapabiliriz. Çoğumuz bu yolu seçtiğinde bu yol daha kolay olacaktır. Çocuklarımıza öğreteceğimiz şeylerden birisi de bu olmalı. İçinde cehennem taşımasın çocuklarımız. Niyeti ve sözü, eylemi bir olsun. Bir de şunu öğretebiliriz. Niyet okumasınlar ama karşılarındakilerin niyetlerini kibarca ve kırıp dökmeden sorgulamayı öğrensinler ki aldanmasınlar. Sözünüzü veya eyleminizi amaç ve oluş birliğine eriştiremezseniz, niyet ile eylem ve söz ayrı şeyler olarak tezahür ediyor. Söz ve eylem güzel fakat niyetin olan ve görünenle ilgisi yok. Bir gün riyakar, bir gün münafık, bir gün çıkarcı, bir gün eyyamcı, bir gün sahtekar, bir gün hileci. Asla bir gün insan veya bir gün Müslüman olamayacaksınız. Dahası amacınıza eremeyeceksiniz. Hem siz hem toplumunuz ebter kalacak. Diğer podcastlerde buluşmak temennisiyle. Edebya Podcast, Mustafa Uysal.